Biraz seni tanımak istiyorum. İlk defa geliyorsun. İşlerin yani ekranda nasıl duruyor, nasıl duruyor?
Evet.
Fatmacığım, daha önce ne yapardın? Biraz kendinden bahsedersen çok mutlu olacağım.
Ee, İngilizce öğretmeniyim. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden mezun oldum.
Oh, very nice. Very nice.
Evet, yes, yes. Thank you.
Ee, e, şey, biz eskiden şey Gaten B okurduk. Bilir misin Gaten B'yi bilmiyorum. Artık yoktu.
Evet.
Sonra Essential English diye bir şey vardı. Onu e, okuduk.
Evet, evet.
Yani bizim kitaplar çok e, e, şeydi.
Evet.
E,
Ee, bir, bir süre öğretmenlik yaptım. Ee, daha sonra bir aile şirketinde çalışmaya başladım. O iki bin on üçte emekli oldum.
evet.
Ben sizinle başladım Derya Hanım. Sizin programlarınızı seyrederek başladım. O e, laf de laf.
Laf de laf. <laughs> Laf de laf.
Laf de laf. Evet.
Biliyorsunuz değil mi? Ee, Paris'te e, ünlü bir hani böyle kat kat büyük bir e, onların A V M'lerin ilki diyeyim size ve en şıkı en güzeli.
Evet. Evet.
Onun önünde on euroya almıştım o laf de lafı. Yaptık, kumaşını yaptık, şeyini yaptık.
Evet. Evet.
Bir kere daha yapalım onu aslında.
Yapalım. Laf de laf yaptık.
Hep yapalım.
Bir de e, şey, ben sizin yaptığınız her şeyi yaptım.
Ha, iyi. <laughs>
Hepsini yaptım. Yalnız e, bir şeyi çok aradım. Sizi şey yapmıştınız. E, arkası, hayır, arkası pazen, önü e, e, tığ işi bir şal yapmıştınız.
Aman marka olmasın. Ha, söyle.
Şuralardan elleri geçirmek geçiriyorduk. Hem pazen, arkası pazen, önü tığ işi.
Ha.
Hat-, unuttun, hatırladınız mı?
Unuttum.
Unuttunuz mu?
Şimdi Gülsüm Hanım hatırlar onu, bana hatırlatır.
Evet.
Tamam, yapalım onu da.
Onun ölçüsünü e, bu-, bulmak için çok aradım. Sayfalardan bak. Sonra ben e, bir tane yapmıştım. Onu bir yerde bir kişi satın aldı. İkinciyi yapmak için çok u-, e, araştırdım ama onu da yaptım.
Şimdi o kadar hızlı bir şey ki bu canlı yayın.
Arka... Evet.
Ben şuna benzetiyorum canlı yayın. Bu yaptığımız işi bir sürü de şey yapıyoruz. Bir nehir. Güldür güldür akıyor böyle.
Evet.
Akıyor.
Evet.
Kenarda güzellikler var iki yanda. Ee, böyle çok güzel insanlar, ağaçlar, yeşillikler var.
Evet.
Ben o nehirin içinde e, böyle rafting yapar gibi kaptırıyorum oradan. Göremiyorum. Aa, orada bir şey var, burada bir şey var.
Çok hızlı geçiyor.
Çok hızlı geçiyor. Yani e, gerçekten böyle canlandırın.
Evet, çok hızlı geçiyor.
Ben bakamadan gidiyorum o nehirde böyle. E, hakikaten zor bir şey. Gözümüzden bir şeyler kaçıyor ama herkes bizim dostumuz, kardeşimiz, arkadaşımız. E, kimseye bir şey yapmıyoruz. E, bugün çok güzel şey yapacaksın. Mandala e, örgün var.
Evet.
Şu kolyesini yapmış. Bir daha sefere bunu yapalım.
Evet. İnşallah.
Abi zor mu bunu göstermek?
Biraz zor, uzun zaman alabilir. Ha, şur-
Erkan, şu şeyi gösterelim bak şuradan Yaşar, şunu şöyle bir... Ay nasıl bir şey bu? O kadar güzel yapmışsın ki hele renk, şu küf rengi bayılırım.
Evet. Evet.
Çok güzel olmuş, eline sağlık. Ee, çoluk çocuk falan.
Teşekkür ederim. İki tane oğlum var.
Evet, bir tanesi geldi bugün burada.
Evet. Geldi burada. Evet, burada.
Canım benim, aslan gibi e, yavrular da.
Evet. Evet.
Ee, şimdi örüyorsun peki, yaptıklarını e, koyuyor musun sosyal medyada?
Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da paylaşıyorum.
Sipariş alıyor musun?
Sipariş alıyorum. Ee, ama alamadım çok fazla sipariş.
Alırsın.
İnşallah.
Alırsın inşallah. Bugünden sonra inşallah Fatma'nın kısmeti açılsın. Önce göstereceğim. E, yayının başında gösterdim.
Geleyim, ben de geleyim.
Gel. Ben buruşuk koyarım diye korkuyor.
<laughs> Yok, hayır hayır, yardım edeyim diye.
<laughs> Yok yok, yardım et, gel koyalım. Şimdi tabii çok büyük e, ve çok güzel, gerçekten çok güzel.
Evet. Buradaki mantık her
El emeği göz nuru.
Evet. Buradaki mantık her sıra farklı desen ve renkte gidiyor.
Evet, mandalanın bir mantığı var biliyorsunuz.
Yani her kutsal çember, evet.
Evet, şunu düzeltelim. Evet, çok güzel. Şimdi de öbürünü göstermek istiyorum. Yere serdik, kusura bakma, çok el emeği göz nuru.
Önemli değil.
Peki e, bunlar da yani kullanıyor musun evinde yoksa yatak örtüsü mü yuvarlak?
Önemli değil. Kullanıyorum. Yatak örtüsü olarak kullanabilirsiniz. Uzanırken üstünüze alabilirsiniz. Koltuğun üzerine atabilirsiniz.
Evet, çok güzel. Şimdi şu koltuğun üstüne de koyacağım bunu da. Bir şöyle bakalım yukarıdan, o kadar da güzel ekranda duruyor ki baksanıza. Dur biraz. <gasps> Ya ne diyorsunuz Fatma, ben seni nasıl bulamam, nasıl göremem? Ee, yani şimdi sonra da çok üzülüyorum.
Çok emek. Çok emek var bir de. Çok uzun sürüyor.
Çok emek var bu böyle, bir de ağır.
Çok uzun sürüyor. Evet, ağır.
Ee, şu ne?
Bu son, şimdi bir e, e, bu sosyal medyadan e, takip ettiğim bir bayan var. İngiliz, İngilizce yapıyorum ben. Hep İngilizce bunlar anlatılıyor. Bu altıgen a, tamamen İngilizce.
Ne diyorsun? Aa, anlat bakayım kaç tane ne var İngilizce anlat.
Hiç Türkçesini. Bunda altı tane, bunda alt <laughs> e, <laughs> baklava.
İngilizce anlat, İngilizce, bir dakika ne var burada? Baklava var, baklava. Turkish Delight.
<laughs>
<laughs> Şey.
Şimdi altı tane altıgen yaptım.
Allah aşkına İngilizce anlat.
İngilizce anlatmayayım <laughs> şimdi.
Anlat ya ne olur, bak bir Londra'dan izliyorsa birisi kısmetin açılır Allah aşkına.
Der six e, altıgeni hatırlayamadım. Unuttum.
Altıgen neydi?
<laughs>
Dur İngilizce. <laughs> Heyecan yaptı.
Unuttum.
Evet.
Ben yirmi yıldır da öğretmenlik yapmıyorum bu arada Derya.
iki, dört, altı.
Evet.
Six mi bunlar?
Six, evet.
Six tane baklava var burada. <laughs>
<laughs> Bunları birleştirdikten sonra şunları ayrıca yaptım Derya Hanım.
Evet.
Şurası bakın şöyle. Şu ve şu. Şunlar altı tane yine. Bu altı tane.
Vallahi çok güzel. Şeyin altına İngilizce açıklama mı yapıyorsun? E, e, postun altına ya paylaşım.
Ben İngilizce açıklama bunu yapamıyorum.
Hay İngilizce yapıyorum diyorsun.
İngilizce anlatan bir kişiden yapıyorum bunu. Tamamen İngilizce anlatıyor.
Ha ondan yapıyorsun.
Ondan yapıyorum.
Ha ben sen anlatıyorsun zannettim.
Yok, ben anlatmıyorum. Ha, ben ben onu yapamadım henüz.
Hayır hayır.
Hani video çekip belki e, yapılabilirdi o ama çok uzun bir zaman alıyor tabii.
Ay,
Ben birazcık böyle e, zor şeyleri seviyorum.
yok.
Çok böyle çok böyle statik şeyleri sevmediğim için bu da son yaptığım bir şey.
Ama hakikaten çok güzel. Çok çok güzel olmuş. İnanılmaz güzel. Çok güzel. Ee, valla bunlar burada bugün Erkan Dursun ara ara gösterelim. Seyircilerimizden yorum bekliyorum. E, lütfen sayfasını takip edin. Çok güzel şeyler yapıyor. Şimdi bunun mantığını bize küçük bir parçada, küçük bir yastıkta gösterecek. Ee, bunun kendine has bir dili var mandalanın.
Hı hı.
Ee, hadi görelim. En altına şey mi yapıyorsun? Onlar da öyle mi? Ee, bunu yapıyor musun? Kafes mi yapıyorsun?
Bunu e, bu yastığın arkasına yaptım Derya Hanım.
Ha, arkası.
Hoşum, hoşuma gitmedi.
Tamam.
Hani onu dine göstermek için getirdim. Ben daha sonra aynısını yaptım. Yani aynı olsun diye.
Hadi başlayalım.
Evet.
Ee, önce şu motifin mi var?
Evet, şu e, beş zincirle başlıyorum.
Yalnız ekranı yani böyle o kadar güzel ki. Şimdi oradan fotoğraflar çekiliyor Erkan, ben biliyorum. Dur başlama bir dakika Erkan çektikçe. Biz de hazırız Erkancığım. Şunları elin altından alayım. Sen sıra sıra e, gideceksin. Böyle şey bir anlatım yap. Çabuk çabuk e, şeylerini anlatalım, geçelim.
Hı. Şimdi bildiğimiz e, bir halka oluşturuyorum. Halkadan e, halkayı oluşturduktan sonra on iki tane trabzan yapacağım. İkili trabzan.
Tamam.
Yalnız aralarında e, ilk trabzanın arasında bir zincir. Onun için üç e, zincir çektim. Bir tane daha zincir çektim.
Tamam, anlaşıldı.
Bu da zincir oldu.
Evet.
Aradaki boşluk oldu.
Tamam. Çok yakındayız. Ellerini çok e, yavaş hareket ettir.
Tamam, pekala.
Tamam.
E, bir trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum.
Evet.
E, tekrar trabzan yapıyorum.
Yani ilk sıradan aralarında zincirler var.
Evet. Bir, bir trabzanın arasında da tek zincir, diğerinde iki zincir şeklinde öyle devam ediyoruz. on iki tane yapıyoruz.
Tamam, geç onu. on ikiyi geç, onu gösterelim.
Tamam, geçtik.
Ondan sonraki aşaman ne?
Şimdi ondan sonra e, ondan sonraki aşama şu.
Heh, kayıp mı oldu?
Bunu ama e, kayıp oldu.
Bir dakika, olur.
Dur, ben onu oraya kadar gelirim diye düşündüm herhalde Derya Hanımcığım. sekiz, sekiz aşama yaptım ama.
Tamam, sen bunu anlat buradan. Bir dakika.
Şimdi evet, buradan anlatırım.
Evet.
Şimdi burada da bu tek zincir çektiğimiz boşluğa sık iğne yapıyoruz. İki zincir çektiğimiz boşluğa beş tane tra- ikili trabzan yapıyoruz.
Tamam, başları sık iğne değil.
Gül gibi.
Değil.
Hayır, şurası.
Şunların başları. Ha.
Hayır hayır değil.
Tamam.
Yalnızca tek e, tek zincir çektiğimiz, bir zincir çektiğimiz boşluğa şuraya sık iğneyle bağlıyoruz.
Bağlıyorsun, evet.
Beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Bunu yaptık.
Tamam, ben onu demiştim.
Ha, bu yine doluyor.
Evet, sonra
Bundan sonra da yine bu ikili e, trabzanların üzerine tekrar beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Yalnız şunu göstermem lazım.
göster.
Onu göstermem lazım. Şunu e, çünkü şey e,
Sök onun orasını, sök ki gösterelim. Evet. Hı.
burada kapat kapatmamış, kapatmasam iyi olurmuş.
Ben diyorum ya hep canlı yayınlarda şey oldu. Evet.
Kapatmam, diğerlerini kapatmadım ama.
Yurdanur orada mı? Değil. Aa, gördü mü gözün? Ha.
Biraz zaman aldı.
Şimdi gerçekten e, makasınız da mı yok?
Makas.
Bir dakika. Benim e, şeyimde var. Ben alıp geliyorum, kutumda var.
Tam, tamam Derya Hanım, çözdüm herhalde.
Bir dakika. Yapabildin mi?
Yani bu e, aşamaları çok e, uzun yaptım ama burayı yapa, devam ederiz <laughs> diye düşündüm.
Benim küçük makasım vardı burada. Ha. Neymiş? Buraya makas gelecekmiş. Heh. Buyurun, ben getirdim. Bir yerinde yazı olabilir. Evet.
Keseyim en iyisi.
Şimdi e, şeylerini anlat, onu sökelim. İplik bağlanacak falan.
E, yok, ipli e, bağlamayacağım. Şuraya kadar gelsem yeterli.
Evet.
Şunu göstereceğim. Bu biraz bizim e, tekniklerde fazla kullanılmıyor. Onun için onu göstereceğim. Şimdi yine buraya beş tane e, beş tane trabzan yaptık.
Kafa, saçını, ha tamam. Tamam.
Şimdi şu alttaki tek tra-, tek e, zincir çektiğimiz sık iğne yaptığımız e, ilmeğin üzerinden bir tane şöyle yapayım da
Yere. Evet.
bunun üzerinden üzerinden değil de şöyle e, yine sık iğne yapacağım ama sık iğneyi trabzanın altından geçirip böyle arkasından çıkarıp böyle bir şey yapıyor.
Ha, bunu yapıyoruz.
Yapıyoruz değil mi? Ha, yapıyoruz, evet.
Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz bunu.
Bun, bu, bununla yani bunu e, önden arkaya, sağdan sola diye anlatabiliriz.
Bunu yapıyoruz. Bunu ama gösterdiğin iyi oldu. Bilmeyen de olabilir.
Biraz anlatması zor oluyor.
Evet, şeyin trabzanın arasından diye şey yapıyoruz, tabir ediyoruz.
Yap, bakın yapınca evet, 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 evet.
Evet.
Hı hı, evet. Bunu böylece tamamlıyoruz. Yani şurada yine beş tane trabzan var.
Tamam.
E, Alttaki e, sık iğnenin üzerine böyle önden bağlamalı. Trabzan etrafından dolaşarak bir e, sık iğne yapıyoruz.
Tamam. Evet. Geçelim.
Bunu yaptık.
Geçelim. Evet.
Şimdi şunu göstereyim hemen. Şimdi burada
Ee, gerçekten o e, hani trabzanın arasındaki hareket bu mandala motiflerinde, mandala yapılan şeylerde çok güzel, çok kullanılıyor ve çok güzel duruyor.
evet çok kullanılıyor. Çok kullanılıyor.
Evet.
Şimdi bunu göstereyim.
Kafa, kafanda, sadece kafanı eğme.
Tamam.
Evet. Yaşar, sen biraz araya gelebilirsin.
Şuraya geçeyim.
Böyle.
Burada e, Derya Hanım tekrar yine aynı işlemi işlemle başlayalım. Yine altından, sağdan veya soldan, alttan veya e, şeyden tekrar sık iğne yapıyorum.
Evet. Evet.
Bir zincir çekiyorum. Şunu atlıyorum. Şuraya bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet.
Bir zincir çekiyorum. Şu zincir çektiğimiz boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Aralarda bir zincir çekerek bir zincirin e, trabzanın üzerine bir de boşluğa e, trabzan yapıyoruz.
Tamam.
Tekrar zincir çekiyorum. Şimdi burada boşluğa yaptım. Zincirin üzerine, yani trabzanın üzerindeki boşluğa giriyoruz.
Şöyle görelim yaptığını. Evet.
Bir zincir çektim. Tekrar şurada e, en son halkaya bunu ikili trabzan yaptım.
Evet.
Yine bir alttaki sıradaki trabzanın etrafından dolanarak sık iğneyle bağlıyoruz.
Tamam. Bu da anlaşıldı. Bunu da geç.
Evet. Şimdi.
Ee, şu sıralar, şunlar e, çok güzel olmuş.
Evet.
Ben onları çok beğendim.
Evet.
Şuralar bakın, şunlar çok e, farklı farklı olmuş.
Evet. Evet. Hı hı.
O sıran var mı bize?
Var. Var.
O sıranı göster. Yani şunları iyi kötü bakarak e, çıkarırız.
Tabii. Aha, yapılabilir.
Fakat şurası bana farklı geldi.
Evet.
Yapanlar mutlaka vardır efendim. Ama
Şimdi burada bir, bu, şurayı oluşturduktan sonra burada seksen altı, burada da doksan altı ilmeğimiz olacak.
e, çevresinde.
Turuncuyu yaptıktan sonra çevresinde doksan altı ilmek olacak.
Evet.
Daha sonra şu zikzak var. Aralarda e, iki V'ler var.
E, V'ler var. V'ler.
E, iki zincir e, araları, boşluklarda da tek zincir çekerek V'ler yapıyoruz.
Araları. Tek zincir. O da gözüküyor.
O da gözüküyor.
Tamam. V'lerin üstüne oturtuyoruz bunu.
V'lerin üzerine oturtuyoruz. Bir tanesini sık iğne ile bağlıyoruz Derya Hanım.
Tamam.
Şöyle sık iğne ile bağladım.
Tamam.
E, üçlü trabzan yapıyoruz. İki kere sarıyorum ipin, tığın üzerine ipi. Burada üçlü trabzanı dört tane üçlü trabzan yapıyoruz.
Evet. Fatma Nurcan Boysan Samsun'dan geldi. İlk defa canlı yayınımıza katılıyor.
Bir, iki,
Ee, biraz tabii ki heyecanlı.
evet, evet.
Ee, ne diyor izleyicilerimiz? Beğenmişlermiş. Herkes çok beğendi. Ee, bunu yabancı sayfalarda ben e, inanamadım. Yabancı bir sayfa zannettim. Baktığım zaman, evet Erkan o dursun orada, çok güzel olmuş.
Şimdi bu dört tane ikili, üçlü trabzan yaptıktan sonra bir pırpır yapıyoruz üzerine Derya Hanım.
Evet.
Üç zincir çekiyorum, bir pırpır oluşturuyorum burada.
Fırfır dediğim bir ibik, pırpır, ne o pırpır?
Pır pır pır, pır pır. Ha şu şurası, ibik gibi, ha ibik gibi, evet.
İbik gibi mi? Ha. Evet şurada.
Orada çünkü daha sonraki sırada bunun içinden geçip şunu yapacağız. Hı hı.
Hmm. Yok çok güzel yapmışsın yani.
Evet. Şimdi yine üçlü trabzan yapıp buraya dört.
Bu senin evde çalıştığın tığın mı?
Evet, evde çalıştığım tığım.
Ha, tamam. Kaç numara tığla örüyorsun?
Üç, üç tığ numaratı. Üç numaratı.
Üç numarayla örüyorsun. Evet.
Tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyorum ee, buraya.
Yaptın mı o pırpırı? <laughs> Neydi?
Yaptım.
Yaptım. Bir kere daha görelim mi?
Ya tekrar göstereyim mi?
Evet.
Peki.
E, pırpırı biliyoruz.
Şimdi
İbik, çıntırık falan dediğimiz şey.
evet.
Bakın yaptı.
Deneyimiz evet.
Kaç tane çekiyorsun?
Üç, üç ya da dört.
Üç. Dört çekiyor.
Ele bağ, elin sıkı, sıkılığına bağlı.
Aynı yere batıyoruz.
Aynı yere batıyorum. Burada bir pırpır oluşuyor. Bir sırada bunu e, şu boşluktan içinden iş, işlem yapacağız.
Onun iç, içine işlem yapacağız. Onu yaptığımız zaman içine işlem göster bakayım.
Şu, şu, şu mesela bu turuncuyu geçerken şunu buna bağlamışım. Bu havada kalmadı. Yoksa havada kalıyor.
Çok güzel ol- olmuş ama işte o orada bize çok güzel bir efekt vermiş.
He. Evet, evet, evet,
Gerçekten çok güzel. Ee, bu çıntırık diyoruz. Hani çocuk ağız bezlerinde bunu çok kullanırız. Kenar e, bastırırken falan yaparız. Ee, biz e, şey diyoruz, ibik diyoruz.
evet.
Ben annem öyle derdi, öyle diyorum. Bizim Nurgün çıntırık der. Ee, Öyle öyle gideceğiz.
Evet.
Evet.
Bu, bu şekilde burayı bu sıra sonuna kadar geliyoruz.
Geç.
Bir tanesine sık iğne yapıp diğerine e, dört tane üç, üçlü trabzan, bir pırpır, dört tane daha üçlü trabzan.
Tamam.
Anlatabildim mi?
Anlatabildim.
Tamam.
Gel.
Pekala. Şimdi
Şöyle bir üstünden geçelim bu konuyu, sonra tekrar. Sen böyle küçük küçük videolar da çekip koysana.
evet.
Oğlun yapar.
Evet.
Yaparsınız. Ee, bakın bakayım annenin takipçisine. Bak bakayım ne oldu? Biliyor muydun buraya gelmeden önce kaçtı? Ha biliyordum. Bak. Bak bana haber ver. Ee, böyle videolar çeksin biraz annen. Sen çek annene.
Şurada galiba. Heh. Onu arıyorum. Şimdi şu sırayı göstereyim.
Annelerin gurur anı bu. E, beş yüz mü olmuş şu anda? E, anca Fatma e, Nurcan Boysan takip edin.
Nurcan Boysan.
Çok güzel e, işleri var. Evet. Şimdi
Şimdi şurayı göstereyim Derya. Bu iki sırayı geçmişim ben. Bu altta yaptığımız e, şu e, motifin yedinci ve e, bordonun yedinci ve sekizinci e, e, ilmeğine iki tane trabzan yapıyoruz.
e, Bordo'nun, evet. Tamam.
Şu alttakine e, trabzan yapıyoruz yine e, şu boşluğa, şu boşluğa.
Evet.
Daha sonra yine iki trabzan yapıp altı tane zincir çekiyoruz.
Yani şu sırayı anlatıyorsun.
Evet, şurayı anlatıyorum.
Şu turuncuyu anlatıyorsun.
Evet, şu turuncuyu anlatıyorum.
Evet.
Turuncuyu anlatıyorum.
Bu da anlaşıldı.
Onu, evet.
Bu da anlaşıldı.
Arka, aralar.
Bu, bunları tek tek rica edeyim. Bu aşamaları tek tek koyar mısın e, sayfana?
Evet. Tabii ki yazdım zaten.
Ha yazılım var da e, tek tek koy.
Yazılım var. Ha, var. Hı hı.
Mesela yazılısını da ben şöyle... <laughs> Ay, yazılısı yalnız var ya, ciltlenecek kitap gibi.
Evet. Ciltlenecek gibi kitap.
Öğretmen ya hepsini. Şimdi bunu tek tek koyalım. Bakın yazılısı böyle.
Tamam. Hı hı.
Çok da güzel anlatmış.
Hı hı.
Oo. Oo. Yani bunu neresine e, şey yapayım? Şöyle şurası, şurası başlangıcı.
Evet.
Evet, sonra
Sonra bunu şu turuncuyu bitirdikten sonra ikinci sıra, evet şimdi şimdi buraya bir yapıyoruz.
ikinci sıra turuncu yapıyorsun. Ondan öyle oldu o motif. Evet.
Altı zincir çekiyoruz.
Şimdi oraya yapsana o turuncuyu.
Sonra bunu, şunu mu?
O turuncuyu yapalım. Devam et oraya, görelim. İkinci sıra turuncuda çıkıyor o motif. Evet.
Evet. Yine dört tane üçlü trabzan yapıyoruz.
Ee, ben alayım onu buraya.
Şunu en iyisi sökeyim, öyle yapayım.
Dört tane <clears throat> üçlü trabzan yapıyoruz.
Evet. O
Dört tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yine pırpır yapıyoruz bir alt sırada yaptığımız gibi. Yine pırpır var burada. Üç tane zincir çekip.
Samsun'da pırpır mı diyorlar buna?
Ben ben dedim pırpır, bir şey bulamadım. Fırfır mı demek lazım? Pırpır mı <laughs> demek lazım?
Tamam, hayır. Her yörede bir şeye bir şey deniyor.
Bir yok, Samsun'da bir şey dendiğini de bilmiyorum.
Ee, bir şey söyleyeceğim. O yörelerde, Samsun'da, Çarşamba'da yeminli modeller vardır. Hala yeminli mi her şey? Var mı?
Vardır.
Vardır değil mi?
Vardır değil mi? Evet.
Var var. Yeminli model var. Vermiyorlar e, şeylerine. E, vermezler.
Vermezler. Çarşambalılar vermez ben.
E, vermiyor. Benim bahsettiğim Çarşamba'da zaten.
Evet.
Ama ben aldım onu.
Aldı.
Ben aldım. Modeli aldım. Çok güzel. Çarşamba'ya da saygılar, sevgiler e, buradan. Öyleymiş. Eskiden adet öyleymiş. Bu sosyal medya çıktı zaten.
Herkes her şey her şeyi görebiliyor.
Her herkes her şeyi e, biliyor.
Evet.
Yeminli model artık kalmadı. E, saklamayın, paylaşın bilgileri. Çok güzel bir şey.
Evet, paylaşmak güzel.
Evet.
Dört tane üçlü trabzan yaptık.
Buyurun.
İlk şu boşluğa, ikinci boşluğa tekrar dört tane daha trabzan yapıyoruz pırpır yaptıktan sonra.
Evet.
Bu motif böylelikle oluşuyor şu.
Evet, çok güzel.
Evet.
E, bildiğimiz şeyler aslında ama çok güzel bir araya getirmişsin.
Evet, bildiğimiz şeyler biraz detaylı. Evet. Evet.
Renk seçimlerin bir kere çok çok güzel. Şimdi yastığın genelini görecek olursak şurada ne yaptın? Şurada da e, badem mi yaptın?
Pom, badem de, pompon da denebilir belki, badem de denebilir.
Badem. Bak şuralarda badem yapmış.
Evet. Bu altlara bağlamalar var. Alt halkalara yine bağlamalar var.
Bence seyircilerimiz çok beğendi e, bunu.
Evet.
E, şimdi dedim ki ne bu? Yerdekilerden bahsediyorum. Battaniye. Aslında ben böyle bir e, yatağınıza bir örtü örttükten sonra üstünde yuvarlak bir şey o kadar güzel duruyor ki. Hani hep alışmışız ya klasik böyle e, illaki şey yapacağız ya da at, ayak ucuna böyle koyacağız ya da üstüne dikdörtgen bir şey atacağız.
Evet.
Bu yuvarlak şeyleri bir deneyin orada. E, koltukta çok güzel bu yuvarlağın koltukta şeysi çok güzel e, olur.
Çok güzel oluyor. Çok güzel duruyor, evet.
Şimdi tabii bu e, uzun bir iş, bu mandala işi.
Çok uzun.
Çok uzun bir iş. Anlatımı zor, çok da güzel hazırlanmışsın. Ben seni tekrar rica edeceğim.
Tamam.
Tekrar gelirsin.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, belki şundan da küçücük bir parça bize gösterirsin.
Tamam.
Ee, seyircilerimiz de burada yorumlarını nasıl daha e, ne yapabiliriz, nasıl anlatabiliriz? Çünkü uzun bir iş, anlatımı da uzun.
Evet.
Ama gerçekten e, çok güzel.
Bayu tekniği de çalışıyorum.
E, Vayu'da mı çalışıyor?
Derya. Vayu çalışıyorum, evet. Vayu da getirdim yanımda ama e, bir dahaki sefer.
Onu da çalışıyorsunuz. Mesela yaptığın iki battaniyenin ortası da çok güzel yastık olur.
Evet. Hı hı.
Öyle de yastık olur.
Evet.
Hepsi e, çok güzel. Ben yabancı sayfalarda bu modelleri çok görüyordum. Yani gurur duydum bir Türk de e, bunu yapmış. Biliyorum, görüyorum içinizde inanılmaz şeyler, sen de görüyorsun.
Tabii.
Çok güzel şeyler yapanlar var.
Tabii. Çok güzel yapanlar var tabii.
E, bazen buraya gelinebiliyor, gelinmiyor ama inanın ki emek dursun, yapın orada. Biz görürüz, başkası görür, biri değerlendirir, bir yabancı görür. E, emek hiçbir zaman boşa gitmez, yapılan boşa gitmez. Bu annemin bir sözüdür. E, sizler de bilirsiniz. Yani sen yap, yapılan boşa gitmez derdi annem.
Evet. Evet.
Hakikaten yap ki boşa gitmesin.
Doğru.
Çok mutlu oldum ee, sizi tanıdığıma.
Ben de çok mutlu oldum. Sizi zaten takip ediyordum. Çok seviyordum.
Ne yapıyoruz biz burada? Seviyor musun programı?
Harika, çok seviyorum.
Yararlanıyor musun?
Hem de nasıl yararlanmam mı? Çok yararlandım. Ben eski programlarınızdan zaten konu komşuyu da, da yani takip ediyor birçok arkadaşım etrafımdaki.
Konu komşu ne diyor? Ediyorlar mı?
Tabii ki, tabii ki.
Samsun'a çok selamlar, takip edenler.
Ali. Evet.
Ee, Samsun, güzel Samsun. Ee, evet, çok Türkiye'nin her yerinde çok çok marifetli hanımlar var. Yani Türk hanımlarını marifeti eh, hakikaten çok.
Evet. Evet.
Ama inanın dünyada da çok eli marifetli hanımlar var. Hepimiz birbirimize örnek oluyoruz, esinleniyoruz. Bu da güzel bir şey. Dünya örgüyle, bu yaptıklarımızla çalkalanıyor zaten.
Evet, evet.
Ne oldu takipçi? Bindi en son. Tamam dur, gelecek canım. Ee, sayfayı takip edin. E, e, sipa, efendim? Ha, Gülsüm Hanım on iki bin olmuş. İnanamadık.
Herkes başına biz ekip olarak karar verdik.
Maşallah.
Derya'nın Aytül'ü.
Derya'nın Aytül'ü, Derya'nın rüyası, hepsini e, yapıyoruz böyle. Efendim, e, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Süremiz doldu. Sağ ol, var ol. İzlemeye devam.